Evet. Değerli izleyiciler, şu anda aynı zamanda babam olan Hafız Hacı Mehmet Demir'den bir söyleşimiz olacaktır. Baba, kendinizi tanıtır mısınız?
Ahmet oğlu Mehmet Demir.
Doğumunuz?
1934.
Neresi?
Çaykara, Trabzon.
Köseli Köyü.
Köseli Köyü.
Çok güzel. Tahsil durumunuzu öğrenebilir miyiz?
Tahsil durumum hafızlık. 14, 13 yaşında hafızlığı bitirdim. Arabiyat şeyinde izhara kadar. Efendim. Bundan sonra işçi olarak Hollanda'ya gittim.
Siz hafızlığı bitirdikten sonra kıraat ilmini özel bir yerde devam ettirdiniz mi?
Evet.
Anlatır mısınız?
Faruk Salih Hacı Aşık Kutlu Efendi'den şey ettim.
Kutlu Efendi.
Talim yaptım. Kur'an talimini yaptım.
Ne kadar taliminiz devam etti Sifaruksa'da?
2 yıl kış.
İki kış.
Kış, evet.
Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim ilmini aldınız değil mi efendim?
Evet.
Çok güzel. Peki daha sonra sahanızla ilgili Türkiye'mizde dini görev aldınız mı? Din hizmetlerinde.
Hemşin'de, Rize'nin Hemşin, Pazar Hemşin nahiyesinde ilk 7 kış orada şey yaptım, görev yaptım. Ama resmi değildim yani. O zaman resmiyetlik diye bir şey yoktu. Yani,
Diyelim ki köylü veya da beldeler sizi özel tutuyorlardı.
evet.
Ramazan, işte Kurban Bayramı, 3 ay
3 ay çocuk okutmak, Ramazan'da efendim teravih kıldırmak gibi böyle mukabele okumak.
mukabele okumak. Tabii ki kıraat ilminiz olunca tabii ki hafızlık yanında aynı zaman ayrı bir özelliği vardır hiç şüphesiz.
Tabii tabii. Şimdi yaşım geçtiği halde gene Kur'an'ı unutmadım yani. İstediğim yerden mukabele bakmadan okuyabilirim. Gene hafızam gayet
Hafızanız muhafaza ediyorsunuz.
muhafaza ediyorum.
Peki bu Kur'an-ı Kerim'i unutmayışınızın neye borçlusunuz? Çok hafızları görüyoruz unutmuşlar ama siz unutmamışsınız.
Bırakmadım hiç. Sonra babama geldi şuradan bir hafız yetiştirici Hebbeş derdiler hep. O babama tembih etti bunu 10 sene 300 okutmadan kapıdan dışarı bırakma. 10 sene günde 300 okuyarak yerleşti beynime. <clears throat> Unutmadım ben. Sonra aynı zamanda her gün de okuyorum yani.
Okuyorsunuz.
Her gün de okuyorum.
Çok güzel. Peki yurt içinde bu hafızlık şeyinizin dışında başka meslek durumunuz da söz konusu.
İşte dedim ya, şeye kadar Ali Efendi vardı bizim köyde. Ondan Arabiyat İzhar'a kadar okudum.
Biz onu demiyorum yani dini ilmi dışında efendim başka meslekiniz de olmuştur. Diyelim ki inşaat,
Hızarcılık. O zaman da hızarcılık vardı. Bu motorlar yoktu da elle hızar biçerdik. O.
marangoz,
Marangozluk da yaptım evet.
kalıpçılık, inşaat, evet.
Kalıp. Ha.
Daha sonra bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla 1968 yılında Hollanda'ya işçi olarak gitmişsiniz.
Evet.
İlk gittiğiniz yer neresiydi?
Enschede.
Enschede'ye gittiniz.
Lastik fabrikası.
Vredestein lastik fabrikasında çalıştınız.
Bedesi.
Daha sonra orada bu hizmeti devam ettirdiniz mi din
18. Devam ettik orada. Şeyde Etomuz Haim'de şey yapardık. Teravih kılardık, namazı kılardık. Camiye oldu. Ondan sonra Den Haag'a gittik. Den Haag'da da bayramlarda, Ramazan bayramları, Kurban bayramları Pakistan'dan bir ufak camisi vardı.
Ahmediyenlerin?
Ha, Ahmet diyenler. Oraya giderdik. Bir takım kılar çıkardı, bir takım gelir
Sonradan siz giderek kılardınız ve siz kendiniz kıldırıyordunuz.
kılardı.
Evet.
Onlardan sonra işte el birliği yaptık. Bir pansiyon verdiler bize.
Holland Spor'da bir pansiyonun üstünde.
Allah'ın. Evet, orada çocuk okuturduk. Teravih kılardık. Ondan sonra Yugoslavyalı Fikri Kuka vardı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Onun evinde kılardık teravih. Bir zaman onun evinde kılardık teravih. Ondan sonra bir yer satın aldık, bir okul. Eski okul. Orayı cami yaptık. Evet.
Jan van Goyenstraat 97 numara bildiğim kadarıyla.
Hı. Ne?
Jan van Goyenstraat.
97 mi? Evet.
97 numara, evet.
Evet, orada yaptık bir zaman. Ondan sonra duyduk ki Havra Yahudilerden alınmış, efendim cemaati kesilmiş bir havra satın aldı belediye. Sordular ona ki bunu ne yapacaksınız? Ya Müslümanlara satarız cami olarak. Bize gittik istedik. Veririz dediler. Meğer bizi oradan çıkartmak istediler. Vermek de vermedi, istemediler. Ha. Eski yerimizden bizi çıkartmak istediler. Bir şeyle, bir politikayla beraber. Efendim sonra vazgeçtiler. Öyle söz verdiler, sonra vazgeçtiler. Biz de karar ettik. Efendim, işgal edelim orayı.
O zaman sizin sıfatınız neydi? Fahri din görevlisi mi, yönetim kurulu üyesiydiniz?
Yönetim kurulu üyesi de idim de aynı zamanda imam idim yani camide.
Evet.
Bu fahri görevliydim efendim.
Fahri görevliydiniz.
Öyle maaşlı değil yani para bedava.
İşte Fahri, evet.
Yani para. Ondan sonra <clears throat> ben dedim işte işgal edelim orayı. Bana güldüler arkadaşlarım. Gelirsin herifin memleketini işgal edersin yerini. Sonra bir şey vardı bir İşçi, ha, o dedi
Kemal Türkmen, yabancı işçiler.
ha, o dedi olur dedi. O olur dedikten sonra da daha ağızlarına çıkarmadılar. Karar ettik. Bir gün efendim cuma günüydü.